Herkese merhaba. Etrafımızda dünyamıza yön veren ama çoğumuzun farkında bile olmadığı gizli bir güç var. İşte bugün o gücün bilimine, yani akışkanlar mekaniğine hep birlikte bir giriş yapacağız. Hazırsanız hadi başlayalım.
Şimdi kalbiniz bir süper otomobil ve bir kasırga. Ne alaka, değil mi? Yani ilk bakışta aralarında hiçbir bağlantı yok gibi duruyor. Ama inanın, bu sunumun sonunda bu üçünü birbirine bağlayan o şaşırtıcı bilimi öğrendiğinizde her şey yerine oturacak.
Peki bu gizemli bağlantıyı çözmek için işe nereden başlamalıyız? Bence en iyisi önce bir adım geri çekilip bilimin büyük haritasına bakmak. Yani bizim konumuz bu haritanın neresinde kalıyor, ona bir bakalım. Şimdi en tepede ne var? Tabii ki her şeyin anası, evreni anlamaya çalıştığımız fizik. Fiziğin bir alt dalı, hepimizin okuldan bildiği gibi kuvvetler ve hareketle ilgilenen mekanik. İşte bizim asıl dalacağımız yer tam da burada başlıyor. Mekaniğin içinde sadece sıvılar ve gazlar gibi adı üstünde akan şeylere odaklanan çok özel bir alan var. Ve evet, bugünkü konumuz da tam olarak bu. Akışkanlar mekaniği.
İyi de bir demir parçasını katı yapan şey ne? Veya suyu, havayı akışkan yapan? Yani bu ikisi arasındaki o temel, o can alıcı fark ne?
İşte bütün sırrı çözecek anahtar kelimeye geldik. Kayma gerilmesi. Şöyle düşünün, bir yüzeye paralel, onu sanki sıyırıp geçmeye çalışan bir kuvvet var. Katı bir cisme bunu yaptığınızda ne olur? Bir noktaya kadar esner, direnir ama bir akışkana, işte orada işler değişiyor. Akışkanlar bu kuvvete karşı koyamaz. Ne kadar ama ne kadar küçük bir kuvvet olursa olsun hemen akmaya başlarlar ve durmazlar. İşte bu ikisi arasındaki dağlar kadar fark tam olarak bu.
Hadi gelin bu farkı daha iyi anlamak için küçük bir düşünce deneyi yapalım. Gözünüzde canlandırın, iki tane metal plakamız var, arasına da bildiğimiz bir lastik bloğu sıkıştırmışız. Alttaki plaka sabit, oynamıyor, bizim bütün işimiz üstteki plakayla.
Şimdi üstteki plakayı yana doğru yavaşça çekiyorum. Ne bekleriz? Lastik blok biraz esner, şöyle bir eğilir ve durur. Belli bir noktada sabitlenir. Peki kuvveti bıraktığımda ne olur? Anında o elastik yapısı sayesinde eski, düzgün haline geri döner. İşte bu bir katının en temel, en tipik davranışıdır.
Peki ya o lastik bloğun yerine su koysaydık? İşte bütün oyunun kuralları burada değişiyor. Üstteki plakaya parmağınızın ucuyla bile dokunsanız, en ufak bir kuvvet uygulasanız suyun en üst katmanı plakayla birlikte hareket etmeye başlar. Ve işin kilit noktası şu, siz o kuvveti uyguladığınız sürece o su katmanı akmaya devam eder. Asla durmaz. İşte bir akışkanı akışkan yapan şey tam da bu. Sürekli deforme olma hali.
O zaman bu deneyden öğrendiğimiz kilit kavramı bir toparlayalım. Kayma gerilmesi dediğimiz şey, bir yüzeyi yalamaya, sıyırmaya çalışan o kuvvet. Ve özetin özeti şu: katılar bu kuvvete karşı koyar, direnir. Akışkanlar ise tabiri caizse teslim olur ve akmaya başlar. Tamam, şimdiye kadar katılarla akışkanların nasıl farklı davrandığını anladık. Biri direniyor, diğeri akıyor. Ama asıl bomba soru şu: neden? Neden böyle davranıyorlar? İşte bu sorunun cevabını bulmak için mikroskoplarımızı çıkarıp gözle göremediğimiz bir dünyaya, atomların o gizemli dansına inmemiz lazım. Katılarda durum şöyle, molekülleri birbirine kenetlenmiş, disiplinli bir ordu gibi düşünün, herkesin yeri belli, kristal bir kafes yapısı içinde güçlü bağlarla birbirlerine bağlılar. En fazla yapabildikleri şey, oldukları yerde hafifçe titreşmek. İşte bu kaya gibi sağlam, sarsılmaz düzenleri sayesinde şekillerini koruyorlar ve o bahsettiğimiz kayma kuvvetine karşı direnebiliyorlar. Sıvılara geldiğimizde ise ortam biraz daha rahat, moleküller yine birbirine yakın, hani kalabalık bir partideki insanlar gibi ama aralarındaki bağlar o kadar sıkı değil, daha gevşek. Bu sayede ne oluyor? Küçük gruplar halinde birbirlerinin üzerinden kayabiliyor, yer değiştirebiliyorlar. İşte bir bardağa doldurduğunuz suyun o bardağın şeklini almasının, yani akmasının sırrı tam da bu moleküler kayganlıkta yatıyor.
Gazlarda ise artık parti tamamen kontrolden çıkmış durumda. Moleküller birbirinden fersah fersah uzak, o kadar enerjik ve hızlılar ki aralarındaki o zayıf bağlar bile neredeyse tamamen kopmuş. Her biri kafasına göre tamamen rastgele ve kaotik bir şekilde etrafta dört dönüyor. İşte bu yüzden bir gazı serbest bıraktığınızda içinde bulunduğu odanın her bir köşesini anında doldurur.
Peki atomların bu gizli dünyasından çıkıp tekrar makro dünyaya, yani bizim yaşadığımız dünyaya dönelim. Bu anlattığımız bilim, bu akışkanlar mekaniği günlük hayatta ne işe yarıyor? Nerede karşımıza çıkıyor? Cevap aslında çok basit ve bir o kadar da şaşırtıcı. Kelimenin tam anlamıyla her yerde. İşe de en yakın yerden, kendi vücudumuzdan başlayalım isterseniz.
Farkında mıyız bilmiyorum ama aslında her birimiz yürüyen, nefes alan birer akışkanlar mekaniği mucizesiyiz. Şu an bile kalbiniz, vücudunuzdaki o inanılmaz damar ağına kan pompalayan mükemmel bir pompa gibi çalışıyor. Aldığınız her nefes, ciğerlerinize dolan havanın o karmaşık akışını yöneten bir sistem. Hatta daha da ileri gidelim, yapay kalpler, diyaliz makineleri gibi hayat kurtaran ne kadar teknoloji varsa hepsi ama hepsi bu akış prensiplerinin anlaşılması sayesinde var.
Peki vücudumuzdan çıkıp evimize bakalım. Evlerimiz de aslında duvarların arkasında gizlenmiş dev bir boru ve kanal ağı. Musluğu açtığınızda akan o temiz su, kışın kombinizi çalıştırdığınızda peteklerinizi ısıtan doğal gaz, hatta buzdolabınızın içini soğuk tutan o soğutucu akışkan, bunların hepsi biz farkında bile değilken sessiz sedasız çalışan akışkanlar mekaniği sistemleri.
Sıradaki durağımız otomobiller. Bir arabanın kaputunu kaldırdığınızda sizi tam bir akışkanlar senfonisi karşılar. Depodan motora giden yakıt, motorun hararet yapmasını önleyen soğutma sıvısı, hareketli parçaları koruyan motor yağı. Ama olay sadece kaputun altında bitmiyor. Dışarıya bakın, arabanın o akıcı, kavisli hatlarının estetik dışında çok önemli bir amacı var. Aerodinamik. Yani hava akışkanının arabanın etrafından en az dirençle en verimli şekilde akıp gitmesini sağlamak. Bu da ne demek? Daha az yakıt tüketimi, daha yüksek performans.
Ve şimdi en büyük sahneye, gezegenimizin kendisine bakalım. Gökyüzünde süzülen yüzlerce tonluk uçakları havada tutan şey ne? Veya dev gemileri okyanuslarda ilerleten, rüzgar türbinlerinin kanatlarını döndürüp bize elektrik ürettiren güç? Cevap hep aynı. Akışkanlar mekaniği. Ve evet, geldik en baştaki sorumuzun son parçasına. O devasa kasırgaları yaratan, bütün hava durumumuzu şekillendiren o inanılmaz hava hareketleri var ya, onlar bile en temel seviyede işte bu öğrendiğimiz akışkanlar mekaniği yasalarına uymak zorunda.
İşte görüyorsunuz, kalbimizin en derinindeki kan damarından, okyanusun en coşkun dalgasına, bir damla sudan gökyüzündeki dev bir kasırgaya kadar her şeyi birbirine bağlayan o gizli gücü artık tanıyorsunuz. Artık işin sırrını biliyorsunuz. Peki, şimdi asıl soru şu. Bu yeni bilgiyle, bu yeni gözle etrafınıza baktığınızda hayatınızı ve dünyanızı şekillendiren bu görünmez akışları daha başka nerelerde göreceksiniz?